Amin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Tamam. Yusuf, istersen ben alayım. Yoruldun sen. Hadi sen geç şöyle.
Annem bizi korumak için kendini feda etti kızım. Keşke o ölmeseydi de Cenab-ı Allah benim canımı alsaydı.
Bırak beni. Dokunma bana. Onu korumadın. Senin yüzünden öldü annem.
İlknur. Yapma kızım. Yarama sen de tuz basma.
Çekip gitmesine izin vermeseydin belki de şu anda hayatta olacaktı benim annem. Ben yapacağım Ayşegül abla. Anneciğim.
Kızım. Lütfen İlknur. Hadi.
Bırak beni.
İlknur!
Ben onunla ilgilenirim Yusuf.
Affetmeli Firuzan. Beni affetmeli. Kızım beni böyle suçlarsa ben yaşayamam.
Zamanla her şeyi anlayacaktır. Ben onunla konuşurum.
İnşallah hakkını helal etmişsindir Zeynep. Benim de varsa bir hakkım. Helal olsun. Hadi.
Yusuf abi.
Hadi Yusuf.
Hadi abi.
Yusuf abi hadi.
Gidelim artık.
Hadi kalk gidelim abi.
Yusuf hanginiz?
Benim.
Ekip birin sorumlu amiri olarak bunları sana teslim ediyorum.
Nedir bunlar? Siz kimsiniz?
Bunlar ne mi? Bunlar yeni görev yerlerinizi bildiren resmi yazı. Benim kim olduğuma gelince...
Bu ne saygısızlık be?
İlker.
Kimsin kardeşim sen? Daha burada cenazeden yeni çıkıyoruz. Gelip elimize şunu tutuşturuyorsun.
Hemen celallendiğine göre sen de İlker olmalısın.
Evet, benim.
Sana şimdi yekten dalarsan benim var ya, benim kim olduğumu anlamana bile fırsat kalmaz.
Kardeşler bir dakika.
Bir sakin ol lan dur.
Bu ne demek oluyor? Ekip birin lağvedilmesi ve ekip üyelerinin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün aşağıda yer alan birimlerinde görevlendirmelerine karar verilmiştir.
Nasıl yani?
Yusuf, bir bakayım şuna.
Bakayım birader.
Sayın Müsteşarım bundan haberi var mı?
O ne ya? Masa başı iş mi vermişler bize?
Elbette var.
Hemen kendisiyle görüşmek istiyorum. Hemen.
Görüyorsun işte.
Nasıl yani? Yakup Bey nerede?
Görevinden istifa etti. Yerine ben geldim. Yaptıklarınızı görünce de ilk işim hemen bu rezalete bir son vermek oldu.
Böyle mi? Sayın Müsteşarım, bu dosyaya göre iki arkadaşımıza masa başı istihbaratı vermişsiniz. Dört kişiyi de sokak devriyesine koymuşsunuz. Dalga mı geçiyorsunuz affedersiniz?
Yo. Hatta samimiyetimi göstermek için yanınıza kadar gelip bu önemli değişikliği bizzat kendim haber vermek istedim.
Ekip biri nasıl dağıtırsınız? Ayrıca biz özel harekatçıyız. Bizi asayişe nasıl çekersiniz?
Nasıl mı çekerim? Bal gibi.
Sakaryalı beni tut.
Şşş Balta!
Yoksa müsteşar falan dinlemeyeceğim.
Oğlum dur! Dur!
Yekten dalacağım.
Allah Allah!
Kibirli insana ayar olurum ben arkadaşım.
Ya güzel kardeşim, bir tek sen mi sinirlisin? Bir dur ya!
Söyler misiniz? Bu kararın gerekçesi nedir? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Karargahı koruyamadınız. Deşifre oldunuz. Baskın yediniz. Üstelik size verilen yetkiyi de kötüye kullanarak Neşet'i adalete teslim etmek yerine resmen infaz ettiniz.
Neşet denilen adam yüzlerce masum insanın katiliydi. Tam bir çıbanbaşıydı. Operasyonun gereğini yaptık.
Onu ortadan kaldırdığımız için bize teşekkür edeceğinize kalkmış bizi cezalandırmaya çalışıyorsunuz.
Biz yıllardır bu vatana hizmet için canımızı ortaya koyuyoruz. Sonunda alacağımız karşılık bu mu olacaktı yani? İnanamıyorum ya.
Yarından tezi yok yeni görevleriniz için her polis memuru gibi gidip imzanızı atıp mesainize başlayacaksınız.
Ee, ya kabul etmezsek Sayın Müsteşarım? Ya bu kararınıza boyun eğmezsek? Nasıl olacak o zaman?
E o zaman memuriyetinizi de yakarım. Beylik silahlarınızı getirir teslim eder, sonra kendinize yeni iş bakarsınız.
Eyvallah, eyvallah.
Hepinize başarılar diliyorum.
Hakkımızda hükmü vermişler kardeşler. Bize bundan böyle kaderimize razı olmak düşer. Allah var, gam yok.
Ekip birin işi tamam. Artık böyle bir problem kalmadı. Bundan böyle basit birer polis memuru olarak işlerine devam edecekler. Yetkileri, silahları ve karargahları resmi olarak ellerinden alındı. Şu benim C D'yi artık iade etseniz diyorum.
Tebrik ederim. O kendini bilmezlere birilerinin haddini bildirmesi gerekiyordu. Yalnız C D değil, yaptıklarının karşılığını fazlasıyla alacaksın.
İyi, anlaştık o zaman. Saygılarımı sunarım Nevzat Bey.
Görmek istemişsiniz de.
Rahat ol. İntikamını her türlü alacağım. Onların analarından emdikleri sütü burunlarından getireceğim. Götürün. Çok hızlı hareket etmeliyiz. Acımasız olacaksın. Para kaynaklarımızı hızla köpürtmelisin. Yoksa seni yakarım. Derhal şu sahte ilaç işini büyüt. Senden güzel haberler bekliyorum.
Tabii, derhal efendim. Hemen şu sahte ilaçları piyasaya sürelim de umudu tükenen kanserli hastalara, yaşlılara, çocuklara birer umut olalım.
İyi günler İrem Hanım. Nasılsınız?
İyiyim.
Sizi de artık şirketimizde görmek bizim için büyük bir onur. Saygılar.
İyi günler.
Ulan kırk yıl düşünsem sonumuzun böyle olacağı aklıma gelmezdi ha. Sahada çatışırken şehit olsaydık daha iyiydi.
Hep şehadet hayal etmiştim. Bu manzara kahrediyor beni agalar.
<laughs> Oldu olacak bizi de trafik şubeye verselerdi. Onu da yapsalardı tam olurdu vallahi.
İlker, şu görevlendirmelerin detayını söylesene bir daha.
Ne okuyacağım Ayşegül Allah'ını seversen. Trafik, asayiş hepsi var işte.
Arkadaşlar, resmen kızağa çekildik.
Tuzak az kalır Ayşegül. Resmen bitirdiler bizi.
Yüce Yaradan bitti demeden hiçbir şey bitmezse bu. Bol bol Fetih Suresi okuyalım kardeşler.
İnşallah.
Ve dua edelim.
Sineler dağlamadan, su gibi çağlamadan, bu dağlardan
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Üniformalarınız, silahlarınız, cephaneleriniz, bilgisayarlarınız ve üstünüze zimmetli her şeyiniz burada yazılı. Siz de bir kontrol edin. Tek tek imzalayın.
Yokluğa kanat germeden, imkansız yollar aşılmaz, ne mümkün yollar aşılmaz.
Hop! Kardeş! Bari şunları hatıra diye verseydiniz ya.
Kusura bakmayın. Sayın Müsteşar yerdeki toz parçasının bile zimmetinizden düşülmesini emretti.
Ya Devrem, dediğin laf mı senin ya? He? Ya yuh be güzel kardeşim ya. Ya Allah'tan insaf abi.
Siz emniyet içinde efsane bir ekipsiniz. Bu olanlara kimsenin gönlü el vermiyor. Ama ne yapacaksın? Aldığımız emir böyle. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun kardeşim. Sen aldığın emrin gereğini yerine getiriyorsun.
Gerekirse canımızı da alabilirsiniz. Zimmetten düşersiniz. Vatanımıza, milletimize feda olsun.
Helal paşam. Nokta. İşte bu kadar.
Allah gümüş kapıyı kaparsa altın kapıyı açar. Umut Allah'tan, sabır Allah'tan.
Aa.
Onu da mı? Atıl kurtu da mı alıyorsunuz arkadaş?
O da üstünüze zimmetli, yapacak bir şey yok.
Hoşça kal arkadaşım. Sana söz. Bir gün yine kavuşacağız. Hadi koçum. Şimdi git. Şşş, aramızda ha.
Duvardaki yazımızı da alıyorlar.
Hop! O kadar uzun boylu değil abi.
Biz yardımcı olalım paşa.
Bırak abi onu. Bırak,
Bırak abi sen bana.
Gerek yok. Abi ne yapıyorsunuz?
Bu yazı bizde kalıyor kardeşim.
Yapamam abi. Hepsini almam gerekiyor.
Bu yazı bizde kalıyor kardeş.
Ama Yusuf abi, zimmet dosyasında bunun imzası için yani... Abi.
Bu yazı bizde kalıyor kardeş. Öyle değil mi kardeşler?
Aynen, aynen öyle abi.
Aynen öyle abicim.
Dirlik için yaşar, bir olan için ölürüz. Eşyamızı, silahımızı, üniformalarımızı alın. Ama bu yazıya dokunmayın. Bu ifade bizim ruhumuzdur, vermeyiz.